Kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için ben tekrardan bugünkü konumuzu ve konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Bugün Sayın Hatice Kolçak bizlerle birlikte, Tüketiciler Derneği Emlak Komisyonu Başkanı. Bugün kira gelirlerini konuşuyoruz. Kimler beyan eder, kimler beyan etmez, hangi rakamların altında beyan edilir, hangi rakamların üstünde e, beyan, hangi rakamların altında beyan edilmez, edilir. Bunları konuşuyoruz. E, kira muafiyetinden bahsediyoruz. Şimdi reklamdan önce bir izleyici Mümin aramıştı az önce. E, zaten basit usuldeydi.
Basit usulde aha, iş yeri kira geliri var ve şey vermiyordu, e, stopaj ödemiyordu basit usulde olduğu için. Şimdi eğer büyükşehir sınırları içerisindeyse e, beş bin beş yüz liraya kadar, büyükşehir sınırları dışında üç bin sekiz yüz liraya kadar yıllık e, iki bin on dört yılı için e, elde edilen şeydeki e, iş yeri kira gelirinde beyan etmek zorunda değil. Dolayısıyla demin verdiği iki yüz liralık aylık geliri varmış. iki bin on üç, evet.
Evet, iki bin dört yüz gibi çıkıyor. Onun için muaf. Evet, hatta bir izleyicimiz varmış. Mehmet Bey.
Ee, iyi, iyi günler hanımefendi. Ben biraz önce aradım da bir sorun vardı, kapandı telefonunuz da.
Buyurun, buyurun.
Ee, ben şimdi bu oturduğum e, yani kiraya verdiğim daire hanımın üzerine, ben de sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Dinliyoruz biz sizi Mehmet Bey.
Ee, ben de devlet memuru olduğum için lojmanda oturuyorum.
Evet.
Onun için yani e, bu hanımın üzerine ev onun, ben de eşim olduğu için ben de devlet memuruyum. E, kamu lojmanında oturuyorum. Bu beyannamesini öğrenmek için soracaktım.
Anladım. Siz lojmanda oturuyorsunuz. Kiraya verdiğiniz evde eşinizin üstüne e, kira geliri be- beyan etmek zorunda mıyım?
Evet.
Bunu sormak istiyorsunuz anladığım
Yok,
Evet, işte onu
kadarıyla.
zaten be-, beyan etmek zorunda dedik çünkü üç bin iki yüz liranın üzerindeyse zaten beyan etmek zorunda.
ben biraz önce.
Ama şimdi e, kira aldığı yer eşin üstüne.
Hı hı.
E, kira gideri
Kendisi lojmanda oturuyormuş. Kiraya verdiği evde eşinin üstüne.
evet düşemez.
Düşemezsiniz. Beyan etmek zorundasınız yani Mehmet Bey.
Öyle mi oluyor? Beyan etmek zorundayız. Evet.
Be-, zaten beyan etmek zorundasınız. E, üç bin iki yüz liranın üzerindeyse. E, yıllık, yıllık üç bin iki yüz liranın üzerinde bir kira geliri varsa zaten eşiniz o kira gelirini beyan edecek.
Yıllık geliri. Yıllık geliri.
Şimdi,
Yani bizim lojmanda oturup karşılıklı ikisini düşürmeye gerek var mı acaba?
şimdi e, lojman sizin adınıza kira ödeniyor.
Evet.
Ama evde, kirada olan evde eşinin adına.
Ama o zaman düşemezsiniz.
Evet.
Düşemezsiniz. Ev sizin adınıza olsaydı değil mi? Kiraya verdikleri ev Mehmet Bey sizin üstünüze olsaydı o zaman olabilirdi
Evet.
Evet.
anladığım kadarıyla. Eşinizin üstüne olduğu için eşiniz beyan etmek durumunda.
Aynen.
Evet.
İn Peki.
Tamam oldu. Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam, anladım.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, e, devam edelim.
Devam edelim.
Kimler yıllık gelir vergisi, emlak gelir vergisi, kira gelir vergisi ödemez?
Dilek Hanım şeyi e, gerçek gider ve götür gider yöntemini anlatıyorduk.
An-, onu anlatıyorduk.
E, evet o kaldı çünkü iki tane yöntem var dedik.
Hı hı.
İkisinden birini seçmek zorundalar. Götürü gider yöntemi seçtiğiniz zaman iki sene bu yöntemden dönemiyorsunuz. Bu sene verdiğiniz götürü gider yöntemiyle seneye de vermek zorundasınız. Buradaki götürü gider yöntemindeki mantık şu. Size tanınan bir hak üç bin iki yüz lira meskenler için olan e, istisnayı düştükten sonra kalan kısmı üzerinden yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş sanki gider varmış gibi bir kesinti yapılarak verginiz hesaplanıyor. Ama gerçek gider yöntemi farklı. Buradaki kararı vatandaş kendisi verecek. Hangi yöntem kendisine uyuyorsa. Şimdi gerçek gider yönteminde e, kira geliri elde ettiğiniz e, gayrimenkulle alakalı ne gider yaptınız? E, işte bir dekorasyon yapmış olabilirsiniz, e, aydınlatma gideri olabilir, e, işte konutu örneğin son beş yıl içerisinde e, almışsınızdır. Son beş yıl içerisinde çünkü alınan konutların e, yüzde beşi, yüzde beşi kira gelirinden düşülebiliyor.
Hmm.
Tabii. İşte bir, o binaya ait yüzde iki amortisman bedeli var, o düşülebiliyor. Gerçek gider yöntemini seçtiğiniz zaman bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Ama burada hani o gayrimenkul için yaptığınız giderler çok önemli. Hiçbir gideriniz yok ise o zaman götürü gider yöntemini seçeceksiniz. Ama gerçek gider yönteminiz fazla ise gerçek gider yöntemini seçeceksiniz.
Evet, bu noktada çok önemli. Çok önemli.
Önemli çünkü sizin ödeyeceğiniz vergiyi belirleyecek e, taban buradan çıkıyor. Asıl rakam buradan çıkıyor.
Anladım. Orada tercihimizi doğru yapacağız.
Aynen öyle. O yüzden e, bakacaklar. E, biraz da araştırsınlar. Şimdi biz buradan anlatıyoruz ama herkesin gelen işte telefonlardan da gördüğümüz gibi herkesin gerçekten kendine, şahsına, hani kendisine özel soruları var, sorunları var.
Telefonlardan. Tabii ki de.
E, artık internet aramalarında birçok bilgiye çok rahat ulaşılabiliyor. Sorsunlar etraflarından. E, hangisi onlara uyuyorsa o yöntemle versinler. Zaten yirmi beş Mart akşamına kadar vakit de var.
Hı hı.
Bu konuda çok fazla yazı yazılıyor. Ben şahsım adına bir sürü yazı yazdım.
Evet.
Ee, bakarlarsa eğer mutlaka işin içinden çıkarlar.
Evet. Tabii biz burada izleyicilerimizi aydınlatmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz ama öyle bir nokta vardır ki çünkü herkesin, e, sıkıntısı aynı değil. E, çok farklı ve ufak nokta, çok ufak belki üç lira beş liralık gibi bir rakam bile çok şey değiştirebilir.
Değil.
Onun için, e, ekstra bu tarz programları takip etmek, ed-, ed-, e, bu tarz programları takip et, etmek yanında ekstra araştırma içerisine de girmek, şahsi araştırma içerisine de girmek zannedersem daha doğru.
Araştırmakta. E tabii her, tabii tabii. Aynen öyle. Mesela bu giderlerden indirilecek o kadar fazla e, gider var ki bunları ama bilmeniz lazım. Bilmeden neye indireceksiniz? Size de söylenmiyorsa, siz de araştırmıyorsanız. Bakın bağışlar var. Yapılan bağışlar var.
Evet. Hı hı.
Ee, ne bileyim işte amatör e, şeyler, e, spor faaliyetinde bulunan e, kurumlara yapılan e, ödemeler.
Bunlar var. Bir telefonumuz daha varmış.
Öyle mi? Tamam.
Yakup Bey.
Alo.
Merhaba Yakup Bey.
Merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı, e, merhaba.
Ben, benim, benim de bir sorum var.
Buyurun alalım. Arkadaşlar içeride sesi biraz artırabilir miyiz? Buyurun Yakup Bey.
Ee, benim de bir dairem vardı. Bir ay önce kiraya verdim. Ben bunu beyanımı gerekiyor mu bu sene için?
Bir daireniz vardı, kiraya verdiniz. Ne kadar zaman?
Bir, bir, bir ay önce kiraya verdim.
Bir ay önce kiraya verdiniz.
Evet.
Evet.
Ee, bunun e, beyan vermem gerekiyor mu bu sene için? Seneye bir sene sonra vermem lazım.
Yak, Yakup Bey,
Beyan vermeniz gerekiyor mu?
Evet. Efendim.
Yakup Bey, şimdi zaten bir ay önce kiraya vermişsiniz. Ee, sizin beyan vermenize bu yıl gerek yok.
Evet.
Çünkü bu yıl zaten şu an beyan verenler iki bin on üç yılında elde ettikleri kira gelirleriyle ilgili beyan veriyorlar. Siz iki bin on dörtte yani şu anda yeni kira geliri elde etmeye başlamışsınız. Dolayısıyla siz iki bin on beşte önümüzdeki yıl bu yılınkini beyan edeceksiniz.
E, Bunu benim e, bildirmem gerekiyor mu?
Hayır. Yani siz bu yıl beyan vermeyeceksiniz, bir bildirim yapmanıza gerek yok.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler. İyi günler. Evet. Bu şekilde bunu da dedik, e, tüketiciler, gelir vergisi olanlar tercihlerini bu doğrultuda yapsınlar.
Evet.
Şimdiki konumuz e, nedir?
Şimdi devam edelim. Şunu bir şey yapalım. Ee, şimdi son beş yıl içerisinde çok fazla inşaat yapıldı, çok fazla konut edinen var. Ee, dolayısıyla da aslında kira geliri beyanlarına da baktığımızda hani artışın bir sebebi de bu denetimlerin yanında. Ee, kirada olan da çok, kira alan da çok.
Evet.
Ee, şimdi bu noktada giderleri belirlemede bu noktada şu önemli. Siz eğer konutunuzu son beş yıl içinde aldıysanız, yeni alınan konutlardan bahsediyorum. Krediyle aldınız, konut kredisi kullanarak. Aldığınız bu konut kredisinde ödediğiniz faizleri olduğu gibi düşebiliyorsunuz.
Hmm.
Tabii olduğu gibi faizleri düşebilirsiniz. Ee, yine yeni aldığınız bu gayrimenkulün, gayrimenkul için yüzde beş e, bir değer de gelirinizden, kira gelirinizden düşebiliyorsunuz. Bunu tekrar belirtelim dedim. Ee, bir nokta daha var, bir nokta daha var.
Evet, önemli. Buyurun.
Şöyle bir soru gelebilir bize. Çok geliyor çünkü bana.
Hı hı.
E, diyor ki ben işte yeni bir ev aldım, oturuyorum. Yeni aldım burayı. E, bir tane de evim var kirada.
Evet.
Oradan da kira gelirim var. Şimdi ben bu yeni aldığım, krediyle aldığım ev için ödediğim e, faizi düşebilir miyim? Hayır, düşemezsin. Çünkü senin bu aldığın kredi ve kredi faizi e, şu an oturduğun ev için geçerli. Sen bu oturduğun ev için yaptığın harcamayı kira geliri elde ettiğin diğer evin gelirinden düşemezsin. Bu da önemli bir nokta.
Evet, bu da önemli. Bir de engelli vatandaşlarımızın emlak vergisi e, mevzusu var. Engelli, emekli ve engelli emekliler de var. Emekliler, engelli vatandaşlarımız e, emlak gelir vergisi ödeyecekler mi?
Evet. Şimdi, hı hı.
Bu da çok sorulan sorulardan, merak edilen sorulardan biri.
Şimdi emlak vergisiyle kira gelirini birbirinden bir kere bir ayırmak lazım.
En başta buna değinelim o zaman.
Tabii.
Emlak vergisi nedir? Kira geliri.
Şimdi biz şu anda bu saate kadar kira gelirlerini konuşuyorduk.
Evet. Hı hı.
Kira geliri nedir?
Hı hı.
Bir e, konuttan, bir iş yerinden elde ettiğiniz aylık düzenli bir gelir vardır. Ama siz, evet, anladığımız şartlarda siz bunu beyanını her yıl vermek zorundasınız.
Aynen.
Verginiz çıkıyorsa da bunu ödersiniz. Ama emlak vergisi çok başka. Emlak vergisi sahip olduğunuz e, gayrimenkuller için, bu iş yeri olur, ev olur, e, arsa ya da arazi, bunlar üzerinden ödenen e, bir e, şeydir, e, gayri, emlak vergisidir.
Hı hı.
Bir gelir üzerinden ödenmez yani.
Evet.
Sahip olduğunuz mal varlığı, e, sahip olduğunuz gayrimenkul üzerinden ödenir. Şimdi biz engelli vatandaşlarımız ve emekli vatandaşlarımızı ödeyeceği emlak vergilerini anlatalım. Ee, sonra dönecek miyiz tekrar kira gelirine?
Peki kira, kira yok kira gelirini bitirelim istiyorum.
Tamam, vakit azaldı herhalde.
Telef, telefonumuz var zannedersem.
Peki.
Ee, merhabalar Muzaffer Bey.
E, merhabalar, iyi günler hanımefendi. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Teşekkürler.
Ben de yüzde seksen altı engelli bir vatandaşım.
Estağfurullah, buyurun.
Az evvel de siz benim hakkımda konuşuyordunuz zaten. Tam üstünde ben de ararken siz görüştünüz. E, şimdi benim asıl derdim şu. Benim şu anda iki tane dairem var.
Hı hı.
E, birisi kirada. Lakin kiranın değeri biraz bir yüksek. O problem değil. Problem şu. Ben iki senedir hastanedeydim. İki sene hastanede sürekli e, tedavi altında olduğum için bayağı bir masrafım oldu. Artı arabamı değiştirmek zorunda kaldım, akülü sandalye almak zorunda kaldım, protezler neyi terk edemedim. Bayağı bir borca girdim. Kredi çektim bankadan, onları ödüyorum. Şimdi ev kirasını beyannameyi nasıl bildirmem lazım? Bildirirsem benden vergi alacaklar. Vergi verirsem bu sefer aldığım gelen gelir bana yetmeyecek.
Hı hı.
Yani ne yapmam lazım?
Ne yapmanız lazım? Buyurun.
Evet, şimdi e, engelli, engelli ve iki
Engel yüzde seksen altı dediniz değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Yüzde seksen altı
Şimdi engelli vatandaşımızın iki tane e, evi var.
evi var.
İkisinden de kira geliri elde ediyor. Dolayısıyla kira geliri beyanı verecek.
Bunların beyanını vereceksiniz. Bu, bunda anlaşılmayan bir nokta yok zannedersem.
Evet. Ee, evet.
Kapatayım mı?
Hayır, bunların beyanını <laughs> vereceksiniz. Ee, krediyle alakalı yapacağı bir şey var mı?
Hı hı. Şimdi harcamalarım var dedi. Haklı.
Hı hı.
Hastanede yattım dedi. Protezlere vesaire bir, bir sürü gider yaptım dedi. Ama yani şöyle bir durum var maalesef. Yaptığı her gideri buradan düşemeyecek.
Hı Peki düşebileceği giderler var mı?
Tabii ki var. Yani sağlık harcamaları kira gelirinin yüzde onu, yüzde onu kadarını yaptığı sağlık harcamalarını düşebiliyor. Yani ne kadar kira geliri varsa onun yüzde onu kadar e, varsa sağlık harcaması düşebiliyor.
Hı. Diyelim ki sağlık harcaması yirmi, kira, kira geliri on. Ne kadar ödeyecek? Oran daha anlaşılır olacak olursak.
Yani on derken e, şöyle şimdi bakın, e, şimdi yirmi bin lira, yirmi bin lira yıllık e, kira geliriniz var ise bunun yüzde onunu geçmemesi lazım.
Yani ya da tam tersi olsun. Hı hı.
Yani iki bin lirasını, iki bin liranın üstünde indirim yapamazsınız sağlık harcamalarında.
Hmm, anladım.
Tabii.
Anladım.
Katılıyorum. Yani birçok insan evet gideri var.
Gideri var.
Çok farklı giderleriniz var. Eğitime çok para harcanıyor mesela. İşte çocuklarınız özel okullarda okuyabiliyor. E, sağlığa çok fazla para harcanabiliyor ama bunların tamamını düşemiyoruz.
Tamam, düşemiyoruz.
Evet.
Peki sağlık dışında düşebilecek kira <clears throat> gelirinden başka bir şey var mı? Sağlık harcamaları dışında başka bir şey yok.
Başka bir şey söylemedi zaten. Başka ne olabilir? E, gider, diğer giderlerini de ben biraz önce sıraladım. E, onlara baksın tekrar internette.
Evet. Onlar olur. Ama bu iki tane evinizin siz e, bildirmek zorundasınız. Kira gelirini bildirmek zorundasınız.
Zaten bildiriyormuş beyefendi söyledi ama birçok harcamam var hepsini düşemiyorum dedi e, diye sordu.
Bildiriyormuş.
Evet haklı.
Haklı.
Haklı, düşemiyor evet.
Evet. Şimdi o zaman kirayı kapatalım. Çünkü ben yavaş yavaş çok da merak edilen e, konu olduğu için emekli ve engelli vatandaşlarımız üstünde biraz daha durmak istiyorum.
Peki. Tamam, vaktimiz kalırsa ama bir iki bir şey var çünkü onları da bir e, konuşalım olur mu?
Tamam. Kirayı o zaman bir de şu var kirayla alakalı. Karı koca birlikte sahipseler kira bildirimini kim yapacak?
Tabii.
Bu da önemli bir konu.
Hemen çok hızlı söyleyeyim onu da.
Evet.
Aynı evin birkaç tane hissedarı olabilir. Karı koca da olabilir bu. E, herkes kendi payına ne kadar e, kira geliri var ise onu beyan ediyor. İstisna oranından da hepsi ayrı ayrı faydalanıyor. Yani her biri üç bin iki yüz liraya ayrı ayrı düşebiliyor.
Hmm.
Tabii bu önemli.
Evet, çok önemli.
Her hissedar. Böylece bu şu anlama geliyor. Aslında e, birçok hissedarı olan bir evde vergide çıkmaz.
Evet.
Çok büyük değilse tabii rakam.
Hı hı.
Ama genelde işte ne bileyim hissedar arttıkça vergi oranı da düşer. Çünkü hepsi istisnadan faydalanmış oluyor ve gelirler de bölünmüş oluyor.
Kira geliriyle alakalı o zaman son olarak yavaş yavaş bunu kapatalım ki e, emlak vergilerine geçelim.
Ee, şimdi sisteme girdiklerinde önceden hazırlanmış kira beyanname sistemine girdikte vatandaşlarımız şunu görebilirler. Bu beyan bana uymuyor. Burası doldurulmuş ama bu benim beyanım değil. Eksiklik var, hata var, ben değiştirmek istiyorum. Değiştirebilir. Çünkü bizim vergi sistemimizde e, mükellefin beyanı esas kabul edildiğinden dolayı siz burada düzen, düzeltmeleri yapıp doldurup o şekilde beyanı onaylayıp gönderebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım.
Evet.
E, şu an ilerleyen şeyde aklıma bir şey gelirse aynı.
Dakikalarda aklınıza gelirse yine değiniriz. Ee, emlak vergileri çünkü önemli biliyorum. Emekliler, engelli vatandaşlarımız emlak vergisi ödeyecekler mi? Az önce de engelli bir vatandaşımız bağlandı. Biraz daha anlatacak olursak bu konunun üzerinde çünkü değinmek istiyorum.
Evet, şimdi emlak vergisine konu olan gayrimenkuller, bina, arsa, arazi için her yıl E, emlak vergisi ödeniyor ve her yıl yeniden değerleme oranına göre de bu rakamlar artırılıyor. Emlak vergisine e, değer oluşturacak rakamlar da dört yılda bir belirleniyor. En son iki bin dokuzda yapılmıştı e, ve son olarak da pardon en son tabii geçen yıl yapıldı. Ondan önce iki bin dokuzda yapılmıştı. dört yılda bir yapılıyor yani. Şimdi e, gayrimenkullere sahip olan herkes emlak vergisi ödemek zorunda. Ama emlak vergisi ödemek zorunda olmayan muafiyetler de var. Çok hemen hızlıca geçelim. Kimler emlak vergisi ödemez?
Evet. Ödemez.
Evet. S S K, Bağkur, emekli sandığından emekli olan ve başka geliri olmayanlar ile bunların dul ve yetimleri.
Hmm.
Devam ediyorum. Bu bununla bitmiyor çünkü. Emekli olmayan, başka yerden de geliri olmayan işsizler ve ev hanımları, engelli vatandaşlarımız, şehitlerin dul ve yetimleri ve gaziler. Şimdi bu saydıklarımızın içine giriyor iseniz ve Türkiye sınırları içerisinde iki yüz metrekarenin, brüt iki yüz metrekarenin altında bir eve sahipseniz emlak vergisinden muafsınız. Yani ödemiyorsunuz.
Evet. iki yüz metrekare üstüyse veya iki tane evse o zaman bir tanesini mi ödüyoruz?
Ö-
İki tane evse bir tane.
Tabii ki ikisini de ödüyorsunuz.
İkisini de ödüyoruz.
Tabii.
Bir tanesini değil.
Aynen.
O zaman şöyle bir algı olabilir. Bir tane, iki tane ev olan zengin gibi bir algı var.
<laughs> Yani öyle değil mi?
<laughs> Bu benim.
Aslında iki tane ev, mesela bir yazlığınız bir kışlığınız var ee, diyelim ki.
E tabii canım.
Geçen hafta bir soru gelmişti. Hatta eşiyle beraber aynı evde kalıyormuş.
Evet evet, o çok sorulan sorulardan biri.
Ee, şey mecburen ikametgahını değiştirmiş.
İzmir'den gelmişti.
Ee, evet. Ee, ona da cevap verelim aslında birazdan.
Urla'dan. Verelim.
Ee, hatta hemen verelim hatta.
Hemen verelim. Urla'da, İzmir'den arayan bir izleyicimizdi.
Evet, bizi dinliyordur belki.
Evet, izliyordur.
Şimdi sıfır oranlı yani emlak vergisi dedi ki iki yüz metrekare altı, hatta yetmiş beş metrekare bir evim var dedi. Ben Urla'da dedi eşimle beraber oturuyorum. Evi de galiba İstanbul ya da İzmit taraflarında, İzmir'de miydi?
İz, İz, İzmir'deydi. İzmir'deydi. Hı hı.
Ve kendilerine demiş ki belediye memurları e, ikametgahını buraya alırsan, çünkü şu anda şeydesin, eşiyle beraber oturuyorsun, dolayısıyla sen ikametgahını alırsan ödemek zorunda değilsin.
Eşinle berabersin.
Şimdi bir kere sıfır oranlı emlak vergisinden muaf olmak için bizzat oturma şartı aranmıyor. Evet, yani emlak vergisi kanununda bizzat oturma şartı aranmıyor ama bunu e, yani memur bunu bilmeyebilir. Bu sorular çok fazla geliyor, benzer sorular. Memur bunu bilmeyebilir ama biz siz bir vatandaş olarak bunu bilirseniz ve hani kanunun ilgili maddesinde gidip söylerseniz, e, gerekirse önüne koyarsanız, e, bakın işte ben bu gruba giriyorum. Dolayısıyla hani ben emlak vergisinden muafım demeniz de gerekebilir. E, çünkü mesela bu e, Hanımefendinin e, başına gelen olay birçok insanın başına geliyor. Yani uygulamada normalde bu normal değil. otuz bir on iki iki bin üç tarihli yirmi beş bin üç yüz otuz üç sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren emlak vergisi genel tebliğ ile ilgili ile birlikte bu konuda açıklama yapma ihtiyacı duyulmuş ve emlak vergisinden muaf tutulmak için meskende bizzat oturma şartı aranmayacağı özellikle belirtilmiştir. Yani bizzat oturma şartı yok.
Aranmıyor.
Evet.
Evet.
Bunu da cevaplamış olduk diyelim.
Emlak vergisi nereye, ne zaman ödenir? Bu da merak edilen, sıkça sorulan sorulardan biri.
Şimdi emlak vergisi sizin gayrimenkulünüz nereye bağlıysa oradaki belediyeye gider ödersiniz emlak verginizi. İki eşit taksitte ödersiniz. Mart, e, işte Mayıs, ilk taksit Mayıs sonuna kadardır. İkinci taksit de Kasım sonuna kadar ödenmek üzeredir. Ee, şeye şunu ilave edelim e, istiyorum Dilek Hanım.
Tabii.
Burada biraz önce bir şey dedik. Dedik ki S S K, Bağkur ve emekli sandığından emekli olan ama başka geliri olmayanlar. Şimdi bu başka geliri olmayanlar kısmına bunu da bilmek gerekiyor. Çünkü o başka geliri olanlar da var. iki bin on dört yılı için yirmi altı bin lira belirlenmiş. Eğer bir tane eviniz var iki yüz metrekarenin altında ama sizin yirmi altı bin liranın üzerinde bir takım gelirleriniz var. İşte nedir bu? Faiz geliriniz, repo geliriniz, döviz, fonda paranız var, kar payınız var vesaire. Bu rakam iki bin on dört yılı için söylüyorum. yirmi altı bin lira üzerindeyse o zaman yine emlak vergisinden e, muaf değilsiniz. Emlak vergisi ödemek zorundasınız tek eviniz olsa bile. Bu rakamın altındaysa buna da dikkat etmek gerekiyor.
Evet, bu da önemli konulardan biri. Şimdi yönetmenim uyarıyor, son iki dakika diyor.
Hı hı.
Ee, hemen o zaman evet toparlayalım.
Toparlayalım.
Bir de tarihi eser binalar için emlak vergisi var mı? Bir buna da değinelim, sonra toparlayalım hemen kısaca.
Şimdi tapu kütüğü, tapu kütüğünde e, korunması gerekli kültür varlığıdır. Kaydı konulmuş gayrimenkullerde emlak vergisi oranı sıfır. Herhangi bir emlak vergisini ödemiyorsunuz. O bizim Boğaz'da gördüğümüz yalılar, yani biliyorsunuz milyon dolar değerinde, bunların e, birçoğu tarihi eser olduğu için emlak vergisinden muaftır.
Hı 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 hı. Evet. Niteliğinde olduğu için güzelmiş.
<laughs> Bunu da söyle.
<laughs> Yalıları düşününce bir yandan.
Yalılar, yalıların büyük birçoğu evet emlak vergisinden muaf.
Evet, e, şöyle bir toparlayacak olursak şimdi geçen hafta ve bu haftayı hızlı hızlı, sonra da programımızı kapatacağım.
Hı hı. Evet, e, kira geliri beyan dönemi başladı iki bin on üç yılında vatandaşlarımızdan e, kira geliri olanlar var ise iki bin on üç yılında üç bin iki yüz lirayı meskenlerde geçiyor ise, e, iş yeri kira gelirleri yirmi altı bin lirayı geçiyor ise beyan versinler, yirmi beş Mart'a kadar vakitleri var.
yirmi beş Mart'tan sonra ceza ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunu da kalmamak için.
Kalmamak için beyan edin. E, doğru gider yöntemini, giderleri doğru yaparsanız, yöntemi doğru seçerseniz beyan verirsiniz ama vergi çıkmayabilir.
Evet.
E, hatta vergi iadesi bile alabilirsiniz iş yeri kira geliriniz var ise, böyle güzel tarafları da var çünkü.
E, emlak vergisinden bahsettik.
Hı hı.
Emlak vergisi muafiyetlerinde herkes, vatandaşlarımız, tek evi olanlar iki yüz metrekarenin altında ise emekli, işsiz, ev hanımları, e, şehit ve gazi, e, eş, evet, e, onların dul ve yetimleri, e, haklarını bilsinler.
Şehit ve gazi eş yakında eşleri, <clears throat> dul ve yetimleri
Tek evleri var ise o, bizzat oturma şartı aranmıyor. Lütfen bunun altını çizelim. E, tabii çünkü eşinizle beraber oturuyorsunuzdur.
çok önemli.
Çoğu öyle.
Değil mi?
E, tabii emlak vergisinden muafsınız ancak başka gelirinizin de olmaması lazım.
E yani.
Ve iki bin on dört yılı için yirmi altı bin lira belirlenmiş bu rakam. Faiz, repo, e, döviz, kar payı, kar payı, fon vesaire. Bu tarz gelirleriniz yirmi altı bin lira üzerindeyse yararlanamazsınız muafiyetten.
Hmm.
Altındaysa yararlanırsınız.
Altındansa yararlanırsınız.
Evet.
Bu da çok önemli bir nokta. Evet, başka var mı söylemek istediğiniz?
Şu anda başka vakit doldurdu galiba.
Şu anda toparladık. Tamam. Bak vakit vaktimiz doldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Sorun Söyleyelim de bugün Hatice Kolçak bizlerle birlikteydi. Tüketiciler Derneği Emlak Komisyonu Başkanı. Sizin sorularınızı elimizden geldiğince, vaktimiz yettiğince cevaplamaya çalıştık. Haftaya biz yine e, sizlerin karşısında olacağız farklı konularımızla. Bizden ayrılmayın, hoşça kalın.